Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Sesi kapatalım sesini. Sesini kapalı, müzik kapalı. Tamam. Evet arkadaşlar, size bir daha şarkı çalacağım, bakın. Dinleyin. Güzel miydi? Bence çok güzeldi. Şunları alalım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Eymen 5-10 dakikaya gelecek arkadaşlar.
Geldim lan.
6000 kupaya ulaştık ve 8 bit aldık arkadaşlar.
Geldim geldim. Oha geldim. Evet arkadaşlar, Kerim'in yanında benim şu an 10.000 tane bende video çektim lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar biraz önce, yani 2-3 saniye önce ben
O Baldi.
iki tane Baldi videosu çektik YouTube'a. Sen konuş.
Tamam. Baldi video çektik, onu da izleyin.
Ana.
Onu da izleyin arkadaşlar. Dur bir lan. Onu da izleyin. Arkadaşlar bir de la bir dur.
<laughs>
Arkadaşlar bir de bildirim yapın. Ne oluyor biliyor musun bildirim yapınca?
Biz video çekince ilk yorumu siz yapabiliyorsunuz.
Evet ve telefonunuza bildirim geliyor.
Evet. Şu adam Kerem Reis ve Eymen Reis video attı.
Evet.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir ben bir Eymen, bir ben bir Eymen oynayacak.
evet.
Şimdi ilk maçımıza giriyoruz. Arkadaşlar daha hemen öldüm. Çünkü o maçı ciddiye almadım. Şimdi ciddiyeceğim. Ciddi mod açılsın.
Oh, paralar geldi. Gerçek hayatta bu olsa zengin olmuştuk.
Bak şimdi öleceğim. Niye öleceğim? Video çok uzun sürmesin diye. Ya ben arkadaşlar ben böyle 5-6'ya düşene kadar oynayayım, bekleyin.
Evet, aslında
Öldüm lan.
Brawl Stars yapma çekme fikri benimdi.
Evet.
Ver ver şimdi ben oynayacağım.
Bekleyin.
Ver.
Ah.
12 mi? Kanka şunları alayım.
Aa, koptu lan.
Geç. Geç.
Çıkış da çıkış salak.
Ha. Ha, paralarcıklar geldi.
Şimdi arkadaşlar ben oynuyorum. La şu bir yere koy.
Tamam.
Kafam ağrıdı ya.
Eymen 6-5'e düşene kadar bekleyin siz. Tamam mı? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Eymen kazandı. Değil mi Eymen?
Evet. Bu da kazanamadı.
Arkadaşlar bu kazanmaz ile.
Lan git oğlum, kafamız patladı ya. Kazandım.
Evet arkadaşlar, kazandık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu videoya like atın. <laughs> Şaka lan şaka.
Oğlum.
Ben son bir tane oynayayım, sonra video bitecek.
Oğlum 3 tane la oynadık la.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Ver lan.
Tamam. <laughs>
Kafamda vurur.
Arkadaşlar ben 6'ya düşene kadar bekleyin siz.
Oğlum o zaman.
Evet arkadaşlar, şimdi hesaplaşıyoruz.
Aa, ben uygulama bilmediğim için söylüyorum.
Evet arkadaşlar, hesaplaştık.
Arkadaşlar söyleyeyim mi?
Hayır.
Tamam, söylemiyorum.
Arkadaşlar şimdi bu burada kutum birikti, bunu açıyorum.
Tamam açmıyorum bak. Kardeşim olduğun için açmıyorum. Çok çok şanslısın.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bak şimdi 8 bit konuşacak. Arkadaşlar like atıp abone olun.
Lan bunun gözünde ne var bakayım?
Ve görüşürüz.